Merhabalar, merhabalar. 30 Ocak 2023 günlerden pazartesi. <laughs> Ebruş böyle söylememden nefret ediyor. Ben de böyle giriyorum.
Biraz önce selam. Biraz önce böyle söyledi.
Aa, bu yanımdaki de kim? Sesi de tanınmaz, değişmiş bir insan.
<laughs> Arkadaşlar sen valla sesim çok kötü ama şöyle yani gerçekten biraz <laughs>
<laughs>
2 haftadır çekemedik çünkü 2 haftadır sesim iyice yoktu. Şu an biraz gene açıldı. O yüzden çekelim dedik yeni bölümümüzü. Kusura bakmayın, her salı neredeyseniz oradayız mottosuyla yola çıktık ama her salı sesim kötüydü. Şu an biraz açık ama gene kötü, kusuruma bakmayın. Ne diyecektim? Ha, bu daha yeni çekiyoruz. Pazartesi diyor. Yapma şöyle diyorum. Başa alıyorum. Gene yapıyor. Yapıyorum. Bu sefer söz dedi. Şu anda gene yaptı. Artık boş verdim yani.
Merhaba canım Ebru, nasılsın?
Ya yapma şunu. <laughs> İğrenç ya. <laughs> İyiyim canım Onur, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen beni eleştirene kadar çok daha iyiydim.
Eleştirme değil bu.
Eleştiriydi. Bunu dinleyiciler bana kabul ederler. Bana <laughs> oy verirler.
<laughs> Dinleyiciler sana kabul ederler mi?
Bu ara sürekli anket açıyoruz. Bu bir anket daha açacağım.
Aynen ama bana çok keyifli oluyor. Keşke hep yapabilsek, çalışmasak da her gün yapabilsek. Şu an şey yapıyorsun. Geçen hafta sonu oylama yaptık. Eskişehir'e oyladı herkes. O hafta sonu Eskişehir'e gittik. Bu hafta sonu şimdi bugün işte yeni bir oylama yaptık. Hafta sonu kayağa gidelim dedik. Malum hani Van'dayken sık gitmeye çalışıyorduk ama buraya geldiğimizden beri gerçi daha ilk kışımız.
<laughs> Kar yok kar.
<laughs> Gidemedik.
Kar olsa.
Bir de kar yok. Aynen bu taraflara yağmadı. Şimdi Ilgaz, Kartalkaya, Erciyes. Üçünde de ben hiç kaymadım. Sen de sanırım sadece Erciyes'te kaydın.
Ben Erciyes'i son bıraktığımdan beri bir ton pist yapılmış. Aşağı, yukarı, arkaya, sağa, sola, evet.
Ha, sen de bilmiyorsun yeniden yani. İşte onunla ilgili anket açtık.
Benim zamanımda tek pistti.
Şu an Erciyes önde gidiyor. İnşallah hafta sonu da Erciyes'te olacağız gibi görünüyor. Instagram hesabımız The Next Trace'den de eğer dinleyenlerden hala takip etmeyenler ya da görmeyenler varsa bekleriz diyelim. Çok seviyorum bu durumu. Hani gidip de kafamıza göre bir yerde olmayı, yeni bir yerde olmayı çok seviyorum. Şu an arkadaşlarım hep yurt dışında. Yurt dışını sevmiyorum. Gerek yok, ülkemiz cennet diye de kendimi avutup bu şekilde <laughs>
<laughs>
bu şekilde ben nereye istersem oraya gidiyorum. Çok özgürüm diye diye.
Mesajlara bak. <laughs>
<laughs> Onur da beni böyle böyle eğiliyor. En güzeli ev arkadaşlar. Ev gibisi yok.
Dışarı soğuk arkadaşım, ne gereği var?
<laughs> Aynen.
<laughs> Sıcacık.
Biz de işte ekonomimiz düzelince gideceğiz inşallah. Bu şey kumbaraları var, hedef kumbaralar. Ekonomi deyince aklıma düzeleceğiz inşallah.
Hedef kumbarası var böyle şeyde, malum sitelerde. Malum site deyince de ayıplı bir site gibi oluyor. Reklam vermeyeceğiz diye. Böyle attığınız parayı işaretliyorsunuz. Kumbaranın üstünde sayılar var. İşte 100 lira atarsanız 100 liraya çarpıyorsunuz. 2 lira, 1 lira. Bir sürü işte sayı var. Hepsini çarpıladığında 10 binin oluyor kumbarada. Benim çok hoşuma gitti. Dedim ki Onur bu hedef kumbarasını alayım da hani şey yapalım. Onur bana ne dedi biliyor musun? Benim paramı atarsan seni öldürürüm. <laughs> Yani 3 yıllık kocam, ondan önce de 2 yıldır da sevgililik hayatımız var. Hiç böyle tehdit yememiştim <laughs> Onur.
Benim paramı enflasyona mağdur edemem. <laughs>
Sonra gerçekten hani ben de vazgeçtim çünkü o 10 bin olduğunda 10 bin olmayacak.
Bir de bunun ikinci sebebini de söyleyeyim. Cüzdanımda diyorum ki 20 lira var. Dışarı çıkıyorum. Atıyorum metroya bineceğim. Bir şey yapacağım.
<laughs> Para yok.
Cüzdanı bir açıyorum, para yok. <laughs>
Çünkü para hiç çekmiyoruz. Kimin cüzdanındaysa ona yelteniyorum ben. Ayrıca benim param senin param var, aşk olsun.
Yani <laughs> evliliğin zorlukları.
Ben bu ilişkide dolandırılıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu çok net. Şöyle bir şey yapıyor Onur mesela. Çoğu şey ortak harcıyoruz zaten.
<laughs>
Ek kart var. Hani öyle benim param senin paran yok ama yine de bende hep bir köşede oluyor. Şey yapıyor, benden para alıyor. Sonra ödeyeceğim onu geri borcumu diyor. Tamam diyorum. Sonra durumunu o kadar kötü anlatıyor ki işte param yok falan diye. Ben diyorum ki tamam benden isteme ama var olan borcunu sildim diyorum. <laughs> Yeni vermeyeyim diye.
Arkadaşlar
Böyle böyle kandırıyor beni.
12 senelik Kayseri geçmişim <laughs> göz ardı etmiyor.
<laughs> Ben sürekli borç siliyorum yeni borç vermemek için. <laughs> Sıfırladı valla.
Kayserili'ye sormuşlar şunun fiyatı nedir diye, alırken mi satarken mi demiş.
Vay.
<laughs> Evet.
Ebru'ya destek olmak için E yazıp Instagram'dan gönderin DM'den.
26-26 ya.
<laughs> Elleriniz boş durmasın. Haydi Türkiye. <laughs>
Kokonat yemekten. <laughs> Biliyorsun değil mi onu?
Hayır.
Survivor'da biri cırcır olmuştu. <laughs> Kokonat yemekten cırcır oldum.
He. Şey Berdan Mardini galiba.
<laughs> Bilmiyorum artık kim.
O döndü hemen. O döndü. Şimdi Yusuf Güney döndü. Survivor izlemiyoruz. Biz de haberlerden bakıyoruz. Öyle bir izlenim çizdin ki sen.
Yusuf Güney de şey demiş.
Biz televizyon izlemiyoruz. Hayır, Türk dizilerini izlemiyoruz. <laughs>
Bu şakayı daha önce yapmış mıydım bilmiyorum ama şey vardı. Biri Nihat Doğan ya.
Hı.
Birinde bağırıyordu Survivor'dayken.
Hadi.
Haydi kaybetmek yok. Kaybeden İstanbul'a döner diye. Aynı akşam bir tane tweet düştü önüme.
Neydi?
<laughs> Şimdi Nihat Doğan çok ayıp etti.
<laughs>
Biz İstanbullu olarak kaybeden miyiz?
He, o bu da artık.
<laughs>
<laughs> Sen Nihat Doğan deyince şu an sadece şey düşünüyorum. Antidepresan şarkısını seslendirmiş. <laughs> Şarkıyı da seslendirmeyen yok. Mabel Matiz bin pişman
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan.
Yalvarırım.
<laughs> Bence güzel seslendirmiş. Yeni bir yorum diyebilir. <laughs>
Evet, yani Nihat Doğan'ın sesi güzel kalıyor.
Ya Nihat Doğan var başlı başına bir konu olarak alabilmeliyiz.
<laughs>
Şey demişti ya, Fransa'ya gittim, inanır mısınız çocuklar bile Fransızca konuşuyor. <laughs>
Yayına bir konuk almak istesem <laughs> Nihat Doğan ilk listede girer diye.
Nihat Doğan bize konuk olur musun? Sesimizi duy.
Ama şu anki konuğumuza... <laughs>
Konuğumuz Duman.
Evet canım Ebru, diliyorum ki dolu dolu bilgileriyle gelmişsindir.
Çok dolu dolu bilgiler gelmedim. Bir de benim bu haftaki magazinsel olayları canım çok sıkkın.
<laughs> Ya seni bu sesine ciddiye alamıyorum.
Bir tanesini. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ben Farah Zeynep Abdullah mıydı?
Evet.
Çok severim ama bir şey çok taktım ya Aşk-ı Memnun tekrar çekilmesini. Bunun hakkındaki görüşünü ne çok merak ediyorum. Gerçekten DM'den yazın, mesajlaşalım. Aşk-ı Memnun sevdalıları size sesleniyorum. Ya gerçekten artık Bihter ya, Bihter'den sonra olamaz. Yeni bir Bihter'i kabul edemem. Yeni bir aptal diyen Firdevs Hanım'ı kabul edemem. Yani en güzel aptalı o söyledi bize.
Bu konudaki net düşüncemi söyleyeyim. Farah Zeynep Abdullah'ın ben iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Evet ama Bihter nasıl bir cesaret ya, Bergen'i oynadın tamam ama çünkü senden önce Bergen'i oynayan kimse yoktu. <laughs>
Ama şimdi ben Beren Saat'ten de iyi olacağını düşünüyorum.
Seni var ya öldürürüm. <laughs> Seni gebertirim, saçmalama.
Anketlerde buluşalım.
Anket yapacağım bununla ilgili. Arkadaşlar herkes benim gibi düşünüyordur ve asla izlemeyeceğim. Biz yıllar geçmesine rağmen şeyin, Aşk-ı Memnu'nun şey sahnesini, final sahnesini oturup heyecanla izleyen insanlarız. Biz böyle bir nesildik ya. Lisede gözümüzü kapatıyorduk onlar öpüşürken.
<laughs>
<laughs> Ne oldu da en baştan çekiliyor? Karşıyız. Dik durun.
Şimdi o sahneler yayınlanmadığı için <laughs> baştan bir çekelim belki diye.
Yayınlanmıyorlar. <laughs> Ay bir şey daha belli değil Behlül. Firdevs Hanım belli.
Eylül'de Kıvanç olur.
<laughs> O asla kimse Beren Saat'e ihanet edemez.
<laughs> Kıvanç'tan daha iyisini bulamayacakları için.
Bu konuda isyanımı da söylemek istiyorum. Bu konuyu şöyle kapatıyorum. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklar her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama biz bunu ezberledik be, ezberledik.
Woohoo!
Alnımıza yazdık, tekerleme diye gezdik.
Şimdi aynısını Farah'cığım da yapacak.
Karşıyız. Farah'a karşıyız, yaşasın Beren diye <laughs> konumu kapatıyorum.
<laughs> Evet, yapıştır bilgini gelsin o zaman.
Bilgimi yapıştırıyorum. Güzel bilgiyle geldim. Havacılık telsiz konuşmalarında nine yerine niner, niner denirmiş. Bunun sebebi de Almanca'daki nine ile karışmasın diyeymiş. <laughs> Çok mu tırt? <laughs>
Hayır, doğruluğunu yanlışlığını bilmediğim için ilk defa.
Eminim eminim, baktım. Ben bilgimden eminim. Hasta olabilirim ama eminim.
<laughs> Nine olduğuna emin miyiz? Nine falan bir şey olabilir mi?
Niner. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Nine yerine Niner diyorlarmış. Yani Nine diye yazılıyor ya, Niner.
Niner.
<laughs>
Nine, ach, das.
Hadi Almanca konuşalım biraz. Geçen arabada onu oynuyoruz Onur'la. İstediğimiz dilde Türkçe konuşuyoruz.
Şimdi şu bilgiyle karşılık vereyim.
Mesela hadi bilgini vereceğim. Hadi bilgini ver. <laughs>
Bu hiç komik değil. Ben hiç gülmüyorum.
Kulaklık olmadan da.
<laughs> Şimdi
Onur'a geçen gün dedim ki <laughs> Onur'a geçen gün dedim ki Onur ya biz arabada giderken ben konuşmayı çok seviyorum ve hastayım ama <laughs> yine de konuşuyorum yani. Onur'a diyorum ki Onur diyorum işte konu konuyu aslında ayrılırsak ne yaparsın <laughs> diyorum. Bana diyor ki ayrılırsak ilk ne yaparsın dedim. Nazar duası okurum diyor. <laughs> Salak. Peki diyorum hani okudun ama birleşmedik ne yaparsın diyorum, bir kere daha okurum. <laughs> Onur ya ayrılırsak ayrıldığımızın tek sebebi bana yani bize nazar değmiş olacağını <laughs> düşünüyor. Bir de geçen şey gördüm böyle çok
Anadolu ruhu. <laughs>
<laughs> göz önünde olan çiftlere nazar değiyormuş, çok mutlu çiftlere. Biz de yıllardır mutluyuz. <laughs> Bize nazar falan değmedi. Acaba biz çok mutlu değil miyiz Onur? <laughs> Ya da biz çok beğenmiyorsunuz bilmiyorum. <laughs> Hayır, hep beraber ilişkimize nazar. Acaba bize nazar değmemesinin sebebi Onur her gece nazar duası <laughs> okuyor olabilir. <laughs> Hala çok göz önündeyiz ama hiç nazarımız değmedi.
Çok göz önünde.
Göz önüne bak, 1500 takipçi. <laughs> 1500'ü kınasa, pardon ayıplasa, pardon yüksünse. <laughs> Demek ki bizim takipçilerimiz çok iyi niyetli. Ya da biz çok beğenmiyorlar ya, yine bir salak çift diye. <laughs> Ay of ya.
Sen burada kendini
Bence her gece gizli gizli nazar duası okuyor. <laughs> Nazar duası okusana şurada ya.
Allah'ım sen nazarlardan koru ya.
Koru amin. <laughs> Şeytanın şerrinden, kem gözlerden ya Rabbi. <laughs> Ay ya. Onur hiç kendinde kusur bulamaz. Mükemmelle oynar her zaman. İğrenç bir Başak Burcu olduğu için. Bir kere tartıştık, bana şu soruları soruyor. Ben böyle gerildim. İşte özel günde misin diyorum. <laughs> Diyor hayır diyorum. Diyor ki ailenle problemlerim var. <laughs> Hayır diyorum. Bugün sevmediğim bir şeyler mi oldu? <laughs> Ya asla. Hayır diyorum, senin yüzünden. <laughs> En son gece şöyle döndü yanımda, dedi ki aşkım bize nazar. <laughs> Ya Onur, <laughs> kendinde bir kusur bul artık. <laughs> Böyle olunca tartışılmıyor da yani. <laughs> Ay başım ağrılar girdi.
Aşkım gerçekten niye böylesin? <laughs> Konu bir şekilde nazara bağlı. Ay bir de hiç ona da nazar değmiyor. Bize değiyor nazar. Onur ben çekemeyeceğim bölümü. Başım ağrıdı gülmekten. <laughs> Bize gerçek bir nazar duası varsa öğretin de bari. <laughs> Doğru mesajı gönderelim. Da bir kere de şey fısıldıyordu. Şu an benim saçım kesik biliyorsunuz. Böyle birkaç gece yatakta yanıma gelip kalkül yaptırma dedim.
<laughs> O kadar doyardım zamanında. <laughs> Senin şu haline.
<laughs> Şu an çok beğeniliyor. Saçımı da oylamayı sunacağım.
Şu an...
Kalküllerim uzadı ama şu anda şey yapmışım.
Yani 2,5 sene dayanabildi. <laughs>
<laughs> Aynen ya, evlendiğimizden beri upuzun saçlarım kestirdim, bir de kalkül kestirdim. Kalkül pişmanlıktır arkadaşlar. Evet, ilk bir güzel sanıyorsun kendini kuaförde. Aa diyorsun çok güzel oldu falan filan. Sonra yıkandıktan sonra her şey bitiyor. <laughs> Yani kalkül havaya kalkıyor. Hele sabahları korku filminden çıkmış gibi. Çok korkunç. <laughs> Onur gülüyor. Ben birkaç anımı daha anlatayım. <laughs>
Çok anılarla dolu bir bölüm olacak. Hadi bakalım.
Aynen.
Paylaş. <laughs> Bu da böyle bir bölüm olsun.
PTT'deyim. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben bunu gerçekten yoruma yazacağım. Soru olarak yazacağım. Dinledikten sonra dönersiniz. Ben size...
Atın ölümünün arpadan olduğu bir bölüme hoş geldiniz.
At niye arpadan ölüyor? O atasözü de bir garip ya.
Çünkü şahsi meseleler <laughs> böyle bir şey.
<laughs>
Hadi. At neden arpadan ölür?
Hadi bunu da yazın The Next Trace'ten. Şöyle The Next Trace deyip bulamıyorsunuz. Ebru Onur yazabilirsiniz bu arada. <laughs> Ya çünkü dinlenmelerimiz artıyor.
<laughs>
Takipçimiz aynı. Yani dinleyip de ne yapıyorsunuz anlamıyorum.
Arkadaşlar dinleyen her kişi 3 ayrı kişiye takip ettirip <laughs> bir de nazar duası ediyorsunuz.
Aynen bir gönderin. Aynen bir de hep beraber nazar duası okuyoruz. PTT'deyim. İşim de gerçekten uzun ama dürüst olayım, uzun olmasa da bunu sorun ediyorum. Çok karşıma almak istemiyorum ama yaşlılara sinir oluyorum <laughs> sıralarda. Çok rahat öne geçiyorlar. Onu kendilerine hak buluyorlar. Çoğu zaman da susuyoruz. Evet okey tamam. Ben de susuyordum ama o sırada derse yetişmem gerekiyordu. Önüme yaşlı bir amca, ben orada bir şey ne yazıyorum? Adresi yazıyorum. O sırada bir kişi var. Ben de ikinciyim. O da üçüncü gelecek. Ben adresi yazmak için şöyle o vezne mi oluyor? Vezne değil, ne o?
Masa kenardaki.
Orada yazıyorum ama hala sıramdayım. Geldi diğer adam oradayken, hayır hala sıradayım, görünüyorum belli yani.
<laughs> Orada sıraya bacağını uzatman lazım <laughs> yoksa anlaşılmaz.
Diğer adamın arkasına yapıştı. Yani ben ikinciyim oldum. Ben de sakinliğimi korudum. Dedim ki adamın işi bitince ben sıra benim derim dedim. Ondan sonra adamın işi bitti. Tabii o hızlıca yöneldi. Bir de böyle koşturuyorlar bir yandan. <laughs> Hızlanıyorlar yani senin şey kaostu yani orada uyarsan mı şey yapsan mı? Beyefendi dedim sıra benim dedim. Sen orada bir şeyler yazıyordun dedi bana. <laughs> Sanki yazı yazmak sırada yasak gibi.
Bak.
Dedim ki ben burada mesaj yazabilirim, telefonla konuşabilirim. Bu benim sırada olmadığım anlamına gelmez dedim.
Tamam hadi hadi öyle olsun dedi. Bu lafa da sinir oluyorum. Öyle olsun. Hep böyle öyle olsun dediklerinde susuyorum. O gün susmadım. Zaten hastayım. Döndüm dedim ki öyle olsun değil. Öyle zaten. Ben sıradaydım. Lütfen insanların alanına girmeyin. Hak ihlali yapmayın dedim. Böyle çemkirdim ama nasıl kötü görünüyorum. Güvenlikçi bana kötü bakıyor. Orada ha aynen, adam da yaşlı ya, bir anda mağrur kesiyor.
Öğretmenim durur mu? Yapıştırmış cevabı.
Tamam kızım tamam geç falan diyor. Kendimi de kötü hissetmemle birlikte neyse işimi hallettim çıktım. Arabaya bindim. Bayağı da U döndüm. Oradan elinde kitapla koştur koştur geliyor. Kızım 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 diye. Allah kahretsin dedim ya. Başımdan kaynar su aktı. Çünkü elindeki kitap benim kitabım. Adam bana kitabı yetiştirmeye çalışmış. Cam açtım. <laughs> Kızım dedi kitabını unutmuşsun dedi. Ya bana o vicdan azabını bir verdi. Bir de böyle yapıyor. Ben koştum peşinden. <laughs> Diğer tarafa da koştum. Yoktun, sonra bu tarafa koştum. Ben koştum. Al dedi bana kitabı. Suratıma iyiliğiyle şeyle çarptı böyle yani. 2 gün etkisinden kurtulamadım.
Amcam durur mu? <laughs>
Ve şu anda ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yaşlı insanları hoş görüp her seferinde sıramı vermeli miyim? Çünkü onlar da böyle bir yapı var. İyiler de yani biraz da. Değil mi? O iyiliği de yapıyor. Peşimden gerçekten koşturuyor yani.
Değil ya. Metroda, tramvayda göbeğiyle döven teyzeler vardır, bilir misin?
Ne yapmalıyız? Susmalı mıyız? Bana o vicdan azabını verdi. Kendimi çok kötü hissettim.
<laughs> Vay be!
Ne yapmalıyız bilmiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Yazın bana. Sıramızı vermeli miyiz? Susmalı mıyız? Hakkımızı korumalı mıyız? Ayaklarımız bizim daha mı az ağrıyor? Uyku taklidi mi yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Ey halkım.
İnsanın algoritmasını değiştiren anılar vardır.
Ay ey halkım dedim ya, kendim böyle önemli bir gibi hissettim.
<laughs> Bu arada legal hayatları izledik. <laughs>
Aynen, tavsiye ederiz. Mahsun muydu? Röportaj Adam diye biliyorum.
Masum.
Diğer adını bilmiyorum.
Masum.
Spoiler olmasın ama şöyle özet geç kısa. Spoilersız.
Yok yok, siz yani sinemaya gitmeye değer mi? Bir film izlemedik ama YouTube'da eğer mizahını seviyorsanız mizahıyla önerebilirim yani.
Aynen, videoların birleşmesi gibiydi. Güldük gerçekten. Ben en çok şuna güldüm.
Evet.
İşte bir parti kuruyorlar her yöne hitap eden. Bundan sonra bizim partimizin simgesi 12 ok. <laughs> 6 tane ilkeler, 6 tane de imanlı şartları diyor. Ay Onur, toplayabileceğiz mi bu bölümü?
O zaman bir bilgiyle kapatayım mı? Senin bilgine cevap olsun. Yana dura dura benim sesim de <laughs> yayının başından beri 20 dakikadır sesim değişti.
<laughs> Onur da hasta olmaya başladı. Onur sürekli evin içinde yüzünü gözünü benden kaçırıyor bu arada ve ben 2 haftadır hastayım yani.
Suratıma suratıma öksürülürken.
Arkadaşlar cahil gibi olmayayım da aşı mı yaptı bize, ne yaptı? Ece Seçkin'in arkasındayız. <laughs> Ece Seçkin paylaşımı yaptı aşıdan beri doğrulamadım diye. Ben hiç hasta olmazdım, iyileşemiyorum ve herkes öyle çevremde. Ya koronadan ya aşıdan bizim bünyelere bir şeyler yaptılar ya, hayırlısı.
Denizciler Çanakkale'yi geçince ne demezler?
Çanakkale'ye geçince ne demezler?
Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçildi demezler. Çanakkale arkada bırakıldı derler.
Dinliyorum.
Vallahi bu bölümü toparlanacağı yok kuzuş. <laughs>
Bir tane bilgi verseydim.
Yok bilgi bilgi.
<laughs> Hastayım, mazur görün.
<laughs>
Bir tane soğuk espri. Ünlüler <laughs> yapayım. Ünlülerin magazinciler gelemediği için gittiği yaşadıkları yer neresidir?
Neresidir?
<laughs>
Geliyor. Dur bakalım.
Sana geliyor. Çekmeköy. <laughs>
<laughs>
Alkış. <laughs>
Bir sonraki bölümde.
Arkadaşlar bölümün kusura bakmayın, çok hastayım ya. <laughs>
<laughs>
Herkese bu bölümü dinledikten sonra nazar duası okumaya davet ediyorum. Hoşçakalın.